Kahramanmaraş merkezli depremde de Adıyaman'ın esnafı çok hasar aldı. Adıyaman'ın çok büyük yara aldığını belirten esnaf ailemizi bıraktık geldik ama yatacak kalacak yerimiz yok dediler.
Vallahi esnaf olarak zaten pek iç açıcı değil. Yani sizin de gördüğünüz üzere çarşı esnafı yavaş yavaş açmaya başladı ama yani bir şekilde insanların ihtiyaçları karşılanmaya çalışılıyor. Ama ne şartlarda bakın AFAD'dan bir mesaj daha gelmiş. Ne diyor? Bugün Adıyaman'da çok kuvvetli bir yağış beklendi. Sel su baskını. Ona göre dikkatli olması söyleniyor. Hangi biriyle baş edeceğimizi bilmiyoruz artık. Yani doğal afet bir taraftan, ondan sonra gelen müşteriler bir taraftan, az önce şahit oldunuz. Artık hakikaten yani orucun vermiş olduğu bir baskı var üzerimizde. Oruçlu olmanın vermiş olduğu bir baskı. Yani bir şekilde bu durumdan çıkacağız ama nasıl orasını da Allah bilir. Allah yardım edecek inşallah, çıkacağız. Şimdi vallahi ne yapılması gerekiyor diye sorarsan ya herkesin elini taşın altına koyması lazım. Bugün herkes burada dur. Yani zaten resmi kurumları bir tarafa bırakıyoruz. Keşke bunu böyle bir muhatap olabilseydi de o resmi kurumlardan birine şöyle bir seslenebilseydik veya birebir konuşabilseydik. Ben sıkıntımı sana anlatıyorum, halka anlatıyorum, arkadaşıma, dostuma anlatıyorum. Onun dışında hiç kimseye anlatamıyorum ve bir sonuçsuz kalıyor yani. Yani herkes sonuç olarak bir doğal afet. Ya bu dışarıdaki insanlar bu kadar yardımcı oldu. Sağdan soldan gelen insanlar, sağdan soldan değil ya Türkiye'nin tamamı geldi ya şu memlekette hiç mi sahip çıkacak biri yok ya? Yani hakikaten yok mu ya? Ya binlerce, yani bir şey diyemiyorum ya. Vallahi çok şey söylemek istiyorum ama yani çok da bir anlamı yok. Nasıl bir ne konuşulsa konuşalım sadece burada kalıyor. Yani hiçbir anlamı olmuyor. O yüzden Allah hakikaten Allah Adıyaman'ın yardımcısı olsun. Bir tek onu söyleyebilirim. Başka da diyecek bir şey de yok. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Şimdi zaten depremin ikinci, üçüncü günü ben dükkanın oraya gittim. Karşı bina çökmüş. Bizim dükkanın önünü kapatmış. Ben dedim ki hani bu şartlarda bir şey olmaz herhalde. Kimse girmezdi. Ara ara kontrol ettim ama en son gün gittiğimizde işte yine yağmacılar alttan kapının altından kırmışlar. Dükkanın içine girmişler. 15-16 tane telefonlarımızı da almışlar. Biz de yani ne yapalım <laughs> ne edelim derken geldik arkadaşın dükkanına, tezgahımızı kurduk.
Hasan Türk kardeşimiz sağ olsun bize yardımcı oldu bu konuda, kapılarını açtı. Geldik, şimdilik buradayız. Teknik servise devam ediyoruz. Durumumuz yani şimdi şöyle söyleyeyim. Biz burayı ilk açtık. Zaten yan taraf açmıştı. Herkes böyle birbirine bakarak, birbirinden bir güven alarak. Şimdi mesela biz açtık, karşı telefoncu da açtı. Karşı telefoncu açınca öbür telefoncu açtı. Herkes böyle birbirine bakarak. Çünkü dikkat ederseniz depremin ilk günlerinde biz yolda yürüyemez iken, yani acaba bu bina başımıza yıkılır mı? Bu dükkana girsek deprem olur mu? Bu tür korkular içimizde ceyran ederken şimdi insanların gardı yavaş yavaş düşmeye başladı. Yani biz de artık hani binalara falan bakmıyoruz. İnsanlar işte bu şekilde birbirinden güven tazeliyor yani. O ona bakıyor, o ona bakıyor. O şekilde herkes açıyor. Elhamdülillah biz de açtık. Yani geçen burada hatta 4 küsür bir deprem oldu. Ben hiç dışarı çıkmadım. İşime bakıyordum mesela.
Deprem oldu, esnaf olarak durumumuz rezil. Vatandaş için işte elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Malzeme bulamıyoruz. Bulsak da çok pahalı. Depremden önce 150 milyon aldığımız eti 240 milyon, 250 milyon fiyat çekiyorlar. Burada vatandaş yani ister istemez hani adamlarda para yok. Durum yok. Ev yok, bark yok. Çoluk çocuğu bıraktık, dükkanda yatıp kalkıyoruz. Yıkanmamız sorun, kalmamız sorun. Eşyamızı yıkayan yok. Bu şekilde rezil bir hayat yaşıyoruz. Yani devletimizin arkamızda durması gerekiyor. Nasıl bizim esnaf için en azından bir yere duş almayı diyoruz, izin vermiyorlar. Neymiş? İşte TPO. Benim mesela arabam yok farz et. Ben TPO'ya nasıl duş almaya gideceğim? Ben burada mangalın önünde tozun pisliğin içindeyim. Zaten memleketteki enkazların tozu, dumanı her şey ortada, anlatmaya gerek yoktur. Devletimizin arkasından durması lazım. En azından çarşıdaki esnafın ayakta durabilmesi için bize bir konteyner ya da bir duş imkanı, bir imkan sağlaması lazım.
Valla depremden onun tarifi yok. Hani bunlar filmlerde izlerdik ama bu bizim için gerçek oldu. Depremden esnaf olarak da çok büyük bir etkilenme oldu. Vatandaşların çoğu il dışına gitti. Şu anda işlerde yok. Çırpınıyoruz. Son çırpınışlarımız, devletten destek bekliyoruz.
Öncelikle halkımıza ve milletimize çok büyük geçmiş olsun. Rabbim bir daha böyle acılar göstermesin. İçinde yaşadığımız depremin acısı tarif edilemeyecek kadar ağır. İnşallah tez zamanda devletimizin de desteğiyle ayağa kalkıp toparlanacağız. Ümit var olmak zorundayız. Adıyamanlı'ya çağrımdır. Lütfen memleketinizi terk etmeyiniz.
Valla Adıyaman'da deprem oldu. Diyorlar ki hükümet yoktu. Hükümet vardı. Askeriye vardı. Yani birinci günü yoktu ama ikinci günü geldiler adamlar sağ olsun. Urfa'da olsun, Diyarbakır'da olsun bize yardım ettiler. Bize gerekeni yaptılar. Ya çadır konusunda bize yardımcı oldular. Allah razı olsun hükümetimiz de her türlü destek verdi bize. Maddi manevi olarak her şeyi bize yaptılar. Ama birinci gün Mümkün mü? Bütün yollar kapalıydı. Bize ulaşamadılar. Yani yol nedeniyle olmadılar şartlarından dolayı. Başka türlü biz her şeyden razıyız kardeşim. Allah razı olsun. Yetkililerde beklentilerimiz, herhangi bir beklentimiz yok kardeşim. Biz zaten yine sonuna kadar AK Parti'yi destekleyeceğiz. Oyumuzu vereceğiz. Bundan iyisi de yok kardeşim. Yani başkasını sunurlar bize. Başkasına biz bundan iyisi yok.
Bundan iyisi var mı?
Bak düşün yok, taşın yok. Bundan iyisi yok.
Biz devletimizi, milletimizi seviyoruz.
Yine bize yarayacak adam olan bir de reisimizdir. Reisimizden başka kimseyi desteklemiyoruz. Valla şu an ne ihtiyacı var? Şu anda milletin tek bir beklediği ev. Konutlardan dolayı. Konutlardan temeli atılmış. İnşallah Allah'ın izniyle bir iki seneye kadar bize yapılır, teslim edilir. Bizim beklentimiz bu. Ama başka da Allah razı olsun.
Biz devletimize güveniyoruz.
Bütün imkanları devletimizde biz güveniyoruz. Allah razı olsun. Adam gerçekten bize gerekeni yapıyor. Mağdur değiliz. Bu diyenler de biraz abartıyor. Yani çok abartıyorlar. Bildiğin gibi değil.
Devletimizden razıyız. Başkanımızı da tercüme 20 senedir ben AK Parti'ye reyimi veriyorum. Hiç bundan iyisi yok. Yani var mı?
İyisi yok bundan. Bundan iyisi yok. Bundan iyisi yok. Konuş.
Biz devamlı devletimizi, milletimizi seven insanlarız.
Acele eniştenin numarasını bana mesaj olarak at ki abi bana kaç çantayla alakalı mesaj abi görüşürüz. Ama acele.